Babasını mı?
Şeker hastalarının tedavisi oldukça zor olan yaraları artık oksijen tedavisiyle daha hızlı iyileşebilecek. Ayrıca karbon monoksit zehirlenmeleri, ezilme yaraları, ödem, kronik kemik iltihabı, göz damar tıkanıklığı, ani işitme kaybı gibi rahatsızlıklarda da hiperbarik oksijen tedavisine başvurulabilecek. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi Deniz ve Su Hastalıkları ve Hiperbarik Tıp Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Kadir Dündar, hiperbarik oksijen tedavisinin birçok hastalıkta hayat kurtarıcı bir yöntem olduğunu belirtti.
Sualtı hekimliğinin faaliyet alanı öncelikle dalış hastalıkları olmakla birlikte bir de basınç odasında oksijenle yara tedavisi ve diğer hastalıkların tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Ve buna biz hiperbarik oksijen tedavisi diyoruz. Hiperbarik oksijen tedavisi birçok hastalıkta öncelikle uzuv kurtaran ve hayat kurtarıcı bir tedavi yöntemidir. Şeker hastalığının ülkemizde çok yoğun olduğunu düşünecek olursak ve şeker hastalarının çok büyük bir komplikasyon olan diyabetik ayak, diyabetik yara dediğimiz konular hastalar için çok önemli bir problem teşkil etmektedir. Aynı zamanda hem hasta için hem de devlet ekonomisine getirmiş olduğu yük açısından da çok önemli faktördür. Hiperbarik oksijen tedavisi ile bu tür hastaların, özellikle şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları ve her türlü iyileşmeyen yara tedavi edilmektedir. Ayrıyetten hiperbarik oksijen tedavisi ile ani görme kayıpları, ani işitme kayıpları ve kemik iltihapları çok başarılı bir şekilde tedavi edilmekte. Ve yine kışın çok ciddi bir problem, rüzgarlı havalarda çok büyük bir problem olan karbon monoksit ve soba zehirlenmelerinde hiperbarik oksijen tedavisi yine hayat kurtarıcı bir tedavi yöntemi olarak kullanılmaktadır.
Hiperbarik oksijen tedavi merkezleri Ankara, İstanbul, İzmir, Trabzon, Antalya, Van ve Şanlıurfa'da Sağlık Bakanlığı'na bağlı faaliyet gösteriyor. Hastalar da bu zahmetsiz tedavi yönteminden oldukça memnun.